Korumama gerek var mı Ozan?
O duvar yapsın, ben yıkarım.
Tittenimi korumama gerek var mı?
Sarmal bomba yolda.
Zor bir durumda mıyım?
Lan.
Zorda mıyım? Ah, ne oldu?
Burası.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu balım?
Bombam kaldı abi yukarıda.
Ne kadar yukarıda?
Burası.
Çok yukarıda abi.
Ben gideyim alayım.
Şurada.
Burası.
<laughs> Yok abi.
Ben gidip alırım Killjoy. Gece pencereyi arala. Gece pencereyi arala da
Ya 200 lira boşuna gitti.
bir de dön kaderimin bahtına ya.
Tarek gitti. Bunu alacak var mı?
O değil miydi o?
Kanka C'ye gitsene.
Tabii.
Komedi desem var.
Mid görmedim.
Geldi. Ananı sikerim orospu.
Değişken silindi.
97. Underhaven'daydı biri.
Öldüm ben.
Kulaklığımdan çok memnunum.
Bait yapayım biraz.
Spike yerleştirildi.
Tavs. Kulaklığımdan çok memnunum. Ya da Tugs. Long var bir.
Long var. Post plant atacaklar herhalde.
Kanka smoke'lu longu.
Bir düşman kaldı.
Long kaldı sadece. Smoke'lu şu an.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama
Bombası var.
Ah be. NT NT.
ente ente.
Normalde elimde ben şeyle oynuyorum.
Bombalarımı yiyince kaçışacaklar.
Short ile oynuyorum ya. Keşke short oynasaydım.
Yine tek tek avlarım.
Ağır değil. Ama benim kafam çok büyük. Tugs. Benim kafam çok büyük. Büyük bir adamım ben. Bana ağır gelmedi yani.
Mid rushlayalım mı abi?
Olur ya, ben varım. Ben varım bu arada.
Destek yapalım. Destek yapalım ben.
Yarrağımın kafası.
Şimdi abi yok, niye rush diyorum?
Cidden Ozan.
Çünkü 3 şey ya. 3 tane plant yeri var ya. Ondan yani.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
Hayır şeye bırak ya teki.
A.
Aa. Hepsi A mı?
Oradan gitme kanka. İkinci oyuncu şey derdi var.
Ha bomba bomba.
Tamam okey. Pomba tamam bekle.
Dön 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 dön.
Çıkma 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 çıkma. Gel bombayı kur gel.
Tamam kanka deş atacağım, deş atacağım, gösterme.
Kanka deşi nereye atacaksın? Ah var onu da vursan ele aldık ha.
Bir tanesi B'ye giriyor.
55. Bravo. Silahları toplayabilirsin seri.
B'den gelecek büyük ihtimal. Dikkat edin.
Biri B'den gelecek kanka.
Silahları alın kilitledim be işte.
Dolduruyorum.
Long'da biri.
Bende silah yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Link 66.
Bir düşman kaldı.
Ay!
Senin ulaştırma çok saçmaydı ya.
Çok iyi lan.
My bad ya, my bad.
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Hadi başlıyoruz. Şu anki renk elmas.
Başlayayım mı kanka? İzle bak şimdi.
Başla kankam.
Hadi ya, hadi hadi. Bu chat immortal hak etti. Hadi oğlum hadi.
Mid var. Orup. B var. Bir galiba ya.
Rotateliyorum.
B B B B B B.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka satıyorsunuz ya.
Yerde kal.
Hayır. Sana bunu çok pis ödeteceğim. Sana bunu çok pis ödeteceğim. Sana bunu çok pis ödeteceğim. Pişman olacaksın. Çok kötü pişman olacaksın. 6600 bir sonraki round operatörüme kavuşuyorum. Ozan onu titten.
Mid var.
Görüş kısıtlanıyor.
C var.
Spike yerleştirildi.
Yük kalmadı ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay, tutukluk yapma be silah be.
Aa.
Tutukluk yapma be. Aa, bu ne yapıyor ya? Aa diyor adam aşağıdan, bu da ki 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 yazıyor baksanıza. <laughs> Kanka adam A diyor diyor aşağıdan niye ki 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 yazıyorsun?
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Operatör varken Vandal oynamam ya Berko.
Özür dilerim abi ya. Acil iş çıktı, çok özür dilerim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Gözcü yerleştiriliyor. Alarm botu çıktı.
Smoke geldi.
Mid koşuyor, B koşuyor.
Ultisi var hacı. Ölme ölme Jet ölme. Kaldır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
B döndü, double döndü galiba. C boş beyler.
Yardım lazım.
C yok. A'da da tarafı hala adamlar.
Dönüyor dönüyor. Dönüyor Along dönüyor.
C C C C C.
Killjoy burada.
Geliyor. Kaçın bence.
Fake bence.
Fake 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 fake, dön adam dön.
Nasıl döneyim oğlum? Adam öyle bir yere attı ki rotate atamıyorum. Taktiğe bakar mısın? Taktiğe bakar mısın? Rotate'i neyle kesiyor adam?
O da mitte o da mitte.
Heal var mı?
Kimi alıkoydu lan?
Kanka yakalandım, vereceğim bekle. B önü, B önü.
Koruyorum, koruyorum.
Geldim ben ön arkalı.
Solda solda solda.
Kanka heal. Arkamda, arkamda, arkamda.
Bir düşman kaldı.
A tarafı galiba.
Son 30 saniye.
Ali.
Spike ortada düştü.
Bravo.
Omen operatör alır mısın?
Helal.
Operatörünü alın ya adamın.
Teşekkürler.
Sonuçlar daha iyi görünüyor.
Oy, Swaggles Taken. Hoş geldin.
Ben A'yı tutayım mı? Killjoy sen C'ye geç kanka.
Eyvallah eyvallah bir tane.
A'yı bana salın ya.
Bir tanesin. O senin güzelliğin. Tamam kanka, ben C'ye geçeyim.
Bu el A, C gelebilirler ya. Biraz sıkıntılılar.
Okey ben tutarım. Ya Berksu güzel vuruyoruz da C'yi tek tutarım bu arada. Gerek yok Killjoy gelmene.
Abi bir tane taret dursun orada ya, bir şey
Tamam tamam okey nasıl diyorsan. Oo HSO. Aleykümselam, hoş geldin.
Çekilin yolumdan.
C-Long yoktu. C-Long yoktu.
Ne yapayım?
A'yı duyamıyorum ya. A arkası var hafif. Bir tane var yani B doğru. Bir de doğru.
Ay çok kötü attı. C oynayacaklar büyük ihtimal.
C, A var.
Double door'u sakın bırakma.
1 A.
Okey, davullar bende.
A var.
A bu.
A.
Heaven heaven heaven.
Spike A'da düştü.
Okey okey, ön bende, ön bende.
Kanka kördüm ya.
Atladı mı?
Heaven'da adam mı var? Heaven'da adam mı var?
Can lazım.
Yanında adam yok oğlum.
Atlamış, Heaven yok.
Yo atladı atladı. Can lazım. Hey, hey.
İndi.
Omun
B abi, B girdi.
Bomba bizde, gitme, bomba bizde.
bomba bizde.
Son 30 saniye.
Heaven'a girmesin, tut Heaven'ı.
Bir düşman kaldı.
Omun B, A'daydı kanka. A içinde, A site, A site. Nice.
Yazık oldu.
Bravo.
Bize benziyorlar. Ama biz olabilirler mi?
Gene C'ye gidiyorum.
Kafamda deli sorular. B'ye gidiyorum.
Kafamda deli sorular.
Hayır. B'ye gidiyorum. Hayır.
Ben aşık olamıyorum.
Geri çekilin.
Ay Selim. Eyvallah eyvallah bir tanesini teşekkür ederim. Barancım hoş geldin. Lebarani.
Gözcü yerleştiriliyor.
Lebarani.
Bir drop SC.
Eyvallah.
Let's go bır. Q baba bizim Q. Ha gitmemiş tamam.
B smoke.
Bak B sağına smoke attı.
A olabilir ya bu oyun. Fake veriyorlar.
İnşallah A olur kanka.
B oynandı.
Birden fazla düşman.
B girdi B.
Körüm körüm körüm. Ulti basacağım.
Spike yerleştirildi.
Bravo lan.
Helal be.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Abi eline sağlık.
Ellerinize sağlık. Çok güzel oynuyoruz.
Eyvallah.
Çözsün biri. Ultisi olmayan.
Silah var. Sağ ol. Dolduruyorum.
Güzeldi chat, güzeldi. Tertemizdi gerçekten. Bu bug'lar niye böyle bug'lar?
Ezelim şu malları. Geri çekilin. C'ye gidiyorum.
B pencere pikliyor mu?
Arada kanka bu el pikleyebilir.
Geleyim mi? Bir tur.
Gel gel.
Gel geç sen, ben alırım C'yi.
Alarm botu çık.
Gel hatta ikili pikleyelim.
Okey. Kaçırırsak duvar atarsın ya.
Sen window al, ben şuradan bir pick alayım.
Orayı zaten bir tık late gelecek. Göstermeden pikli. İçeriden pikli orayı. Bir tane daha var kanka.
Acıdı mı?
Bekle bekle bekle. Bu duvar çekmek için hazır ol.
İndi.
Sen
Var var, bir tane daha var.
A arkası B'ye doğru beyler. A arkasındalar. Ama B'ye doğrular yani. Burada bir tane adam var şu an.
Burası.
Burada.
Hiç piklemeyin kanka. Overpick'e gerek yok. Hiç zarar vermeyin buraya.
Gerek yok, gerek yok. Evet aldık bu roundu.
Reyna'ya vurdum abi 2-3 tane.
Mid'deler mid'de.
A'ya girmediler.
Seyit sen geri çekil.
Dolduruyorum.
Sen ölme ben oynayayım. Var mı?
Dolduruyorum.
Vardar yine 2-3 tane vurdum ya.
Bu nereye attı lan bu smoke?
Duvar arkası falan ama.
Dolduruyorum.
Son 30 saniye.
A'da ses yok. A tarafı bir ses var evet.
Save'liyorlar bence.
Yo, A.
Bravo.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Spike A'da düştü.
O da burada 87 ben.
Let's go.
Bize kill kalmıyor ki abi.
Biz de para verdik. Biz de oynayalım.
Jet şimdi geç kanka sen C'ye.
Ben mi?
Jet.
Ha, ben mi geçeyim?
AP pikleseydi. Bayağıdır C gelmiyorlar ondan dedim.
Kanka beni C'de zannediyorlar. Öyle bir sıkıntı var. A oynayacaklar büyük bir ihtimal. Ona göre kurulun siz.
Gelsinler kanka.
C oynamadılar şu ana kadar.
Tamam gelsin. Olur olur olur.
Sen yine bir bakın işte.
Ben aşık
Sage ultisi falan bak Sage orb falan
Gelsene window pick
olamıyorum.
almış harbiden ya.
koyalım. Gel gel window pick koyalım.
Haydi oğlum, çıkanı vurduk. Oy, neresi oynuyor?
Helal o da orada.
Kaldıracağım.
B, B, C.
Tamam duvar at kaldı kanka. Kaldırma boş ver secret.
SC kill vermeyin. Ultisi gelir.
B oynayacak B.
B B B B.
Orduları da bırakmayın.
Yardım.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
O da 136 yedi ya.
Spike ortada düştü.
136 yedi, onu da alırsınız.
Reis'im daha da yetişti ama.
Bir canı var.
Buraya bakıyorum.
Double door bende. Ellerinize sağlık. Ben aşık olamıyorum.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Binlerce dansöz var. Ölene kadar aşık olamazsın. Birisi çıkar onu anlayamaz.
Yapmayak ya bir daha ben vuramadım.
Sen o tür oyunlara katlanamazsın.
Tarek gitti.
İyi ya, siz de iyi dinliyorsunuz ha. Benim de sesim kötü. Kötü sesimi güzel güzel dinliyorsunuz ha. Geliyor gelmekte olan. Ya hak. Kanka ne yapıyorsun?
Çekilin yolumdan.
Jedinus var, ulti basacak.
Mid var.
Enseledim.
Özür dilerim kanka. Çok emek vermiştin ulti için.
Gör double kör double kör.
Ama headshot.
Heal var mı abi?
Woo!
A arkası var bir tane. B'ye doğru.
Kanka öleceğim mi?
Bir düşman kaldı.
Burada.
Sarmal bomba.
Vuramayacaksak oynamayalım ama. Vuramayacaksak oynamayalım ama.
Ter.
Nasıl savaşıyor? Nasıl savaşıyor?
C'ye uçtu.
Ben aşık olamıyorum. Buraya klip alır mısınız rica etsem?
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Çok güzel bir flickti bu.
Zaferi alıp eve dön.
Benden isteyebilir. Ha, okey, herkesin parası.
Bence Jet A geçsin. Jet A long geç kanka.
Olur kankam.
Smoke atma bence ya.
Yok, atmayacağım oraya.
Binle
C long açıyor.
Cedan söz var. Tık tak tık tak tık. Ölene kadar.
Arkası var.
Aynen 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 aynen.
Window görmedim.
Bak şimdi bak izle izle izle. Go! You're dead.
Heaven dikkat.
You died.
Büyük ihtimal Heaven.
You died.
Nerede lan? Heaven mı?
Site'ın altı.
Öldü burada.
Nice bu da Jet.
Ananızı siktim ama.
Bu yarının son turu.
Ananızı siktim ama.
Jet B geç kanka şimdi. Bunlar bayağı mal olmuş.
Kardeşim amele miyim amına koyayım oraya geç. <laughs> Geçtim geçtim. Yok artık falan. Kudurursun.
Double door B var abi.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Double'lar önü var, dikkat et.
Geliyor. Kaçın bence.
Ay bu el ultim olacağı hadi.
Bu ne kanka? Bu nasıl bir ulti?
Smoke içi abi.
C long var.
Girdi.
C oynuyor C.
This is how you play Jet.
Spike C'de düştü.
Whoop whoop. This is how you play Jet. Cook cook.
Spike yerleştirildi.
Aa.
Diyelim ya teki.
This is how you play Jet. Cook cook.
Full bak iki tane sağ vardı kanka. Bir tane burasıydı. Al.
Kopyam öldü.
Biri backside.
Eğleniyoruz ya.
Kalan son oyuncu.
Ah be.
Berencim eğleniyoruz.
İki side kanka.
40 vurdu.
Oy onu vursa.
Bir düşman kaldı.
Oy. Oy. Bir de operatörümü almadım mı be? Helal sana.
Kanka son el zaten.
Son öyle kanka.
Son el abi, son el. <laughs>
Al ya olsun. İmzalı biliyor musun?
Nerede kanka? İşaretli alayım senin için.
Kanka hemen.
Tek tabanca.
Cinet'ten imzalı kanka Cinet.
Hep bunun için çalıştım.
Teşekkür ederim.
Taraf değiştiriliyor.
Hele beni yakalamayı bir denesin.
Rica ederim kanka. Al atıyorum.
Kanka şey yapalım mı? Flash alayım, double'a koyayım.
Silah var.
3 C long, 2 double falan bir şey yapalım.
Olur olur olur.
Ben double'a girerim ya.
Tamam 2 C long gitsin.
Hani
Jet sen C long git. Smoke smoke flash atarsın içine.
neydi? Umut yaşamak mıdır? Neydi? Neydi?
Biri daha gitsin Jet'e.
Al sen şunu.
Yaşamak bir umut muydu? Neydi Nisa?
Ben koyacağım şey flash'ı koyup
Oğlum.
Umuttur yaşamak
geçerim. Windows'una smoke atacağım.
Oğlum bunu al bunu.
gibi bir şey miydi?
Bu da benim imzam.
Aa bak. <laughs>
Bir umuttur yaşamak. Heh.
Uzun gidin oğlum.
Kanka başta bir ses ses.
This is Ankara Police.
Aynen. Bomba uzun gitsin.
Tü tü tü.
Koydum.
Bir var burada.
Ay.
Yukarıda lan yukarıda.
Öldüm ya.
Aa, o bana yaptı. Ben ona yapacaktım.
Erdu'ya bak ya.
İyileşmem gerek.
Oo kanka kusura bakma ya.
Oo.
Güzel tuttular. Sefercim aleykümselam, hoş geldin.
Keşke şeyi bekleseydik ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka bayağı anla ki şu an abi.
Yukarı çıkmış da.
O adamın orada olması ne?
Enti enti olsun.
Ben güçten düş.
Gelin bir daha şey yapalım, C yapalım.
Bence A oynayalım. Sonra fake'le, yani fake atıp C dönelim. Vurursak girelim şayet.
Dolduruyorum.
Tamam.
Short alırız ya herhalde.
Çünkü bir sonraki roundda A fake atarız. Ben direkt şuraya smoke atarım.
Burası.
Gene A oynadığımızı zannederler fakat C gidip kurarız.
Şey Reis baylama kanka istiyorsan.
Ben bir dahaki alacağım ya.
Bu round buylamayın abi.
Ben yakın double'ları A'a gireceğim direkt.
Bir olalım.
Orçuncum hoş geldin. Çok güzel. Dikkatle. Ne oldu oğlum? Yok oldu adam. <laughs>
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Evet.
Senin.
Bravo ya. Çok güzel oynadı Jet. Ay, Jet her zaman güzel oynar zaten de.
Bende de pump var abi.
Lan oğlum lan. <laughs> Arkadaşlar long.
Long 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 long.
Spike A'da düştü.
Sol.
Törüt abi, törüt abi, törüt.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
62 vurdum. CT. CT sonuncu CT.
Spike kuruldu. Tarek gitti.
İçime de doğmuş da orada oldu.
Bitti.
Helal lan.
Ellerine sağlık. Ellerine sağlık.
Eyvallah kanka.
Dolduruyorum.
Yaşasın, yaşasın. <laughs> Reis abimiz bir iş taşıyor.
Kırıldım biliyor musun? İncindim.
İncinmişsindir.
Operatörle neler yaptım? Ayıp yani.
Evet, Jet çok iyi ya. Bizim Jet çok iyi operatör.
Kankam senin iyiliğin.
Sen de pompalın çok iyi abi.
Dümdüz edelim.
Kanka o kill var ya baştaki kill.
Çok güzel pompalıyorsun kardeşim.
Vurmasam bendeydi de. Neyse hadi bakalım öyle olsun. Bekle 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 bir saniye bekle beni.
Görüşürüz.
Ya ben var ya beceremiyorum bu işi.
Oo window'a çık.
Tamam oraya bırak kanka. O da bulur bir siker o Killjoy.
Gözcü yerleştiriliyor.
Omen şeyde.
Gel A dön direkt. A dön direkt. Gel gel kanka.
A'yı vurdum gel.
B'den A gelir. Gel kanka B'den A.
Bir bitti oyun ya.
Double door açılacak ya.
Ha neyse o da olur. Killjoy C'deydi.
Aynen aynen. A boş A boş.
Dolduruyorum.
Double door abi.
Burası.
Omen nerede?
De düşman görüldü.
Kaldı.
Ya öldüm amına koyayım.
Ne çaldım ha.
Can lazım.
Ne çaldım.
Tertemiz.
Ellere sağlık.
Helal beyler.
Sıvadınız ya.
İncinmişsin dedi. İncinmişsin.
Abi o ilkel acil işim çıkmasaydı gitmeseydik daha hızlı bitmişti hatta şu an ya.
Oh. You are her my darling.
Ya.
İncinmişsin. Aa, keyfim nasıl yerine geldi ya? Bak sen şu şeye.
Sarmal bomba yolda.
Vur vur. Keyfim yerine geldi vallahi.
Sarmal bomba yolda.
Biz ne kadar güzel bir takım olduk ya. Allah nazarlardan saklasın.
Sarmal bomba yolda. Ya.
Amin. Kanka A'ya girelim ya. Gelin ultim var, direkt A'ya sokayım sizi.
Hadi.
Tamam atıyorum smoke.
Direkt long'tan sokacağım bu arada. Short'a ben girmeyeceğim.
Kıyameti koparacağız.
Orba aldırsanıza bana.
Gel. Tü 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 maşallah. 1, 2, 3.
Adam var.
Oy oy. Ölmedi mi o? Ölmedi. Gene ölmedi.
Oo, direkt short, direkt short, direkt short.
Short açılmış. Birinin short gideydi.
Tarek gitti.
Operatör short, operatör.
Spike yerinde.
Long gelecek.
CT2.
Long'a dikkat, long'a dikkat.
Long geliyor abi long.
Bariyer.
Long operatör.
Long.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Güzel vurdu. Nasıl böyle vurdu?
Tertemiz.
Hiç durmadı ya. Çok acayip. Denk geldik herhalde Emin'e.
Birlikte onları
Harbiden nazar değdirdim takıma.
Bunlar başlar Odin çekmeye.
Param var. Bir şey isteyen.
Çekeyim ben de.
Kanka gelin C'yi açayım ben.
Yok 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 yok. Çekmeyecekse de tetikleme yakın.
Şey değil mi? Double door'da Omen duruyor. Direkt vururuz aslında.
Bombayı unuttuk.
Ben alırım.
Ben C'yi düşürmeyi deneyeceğim kanka.
Ben birini atabilirim abi bu arada.
Didemcim hoş geldin bu arada. A, S.
Omen'ı atabilirsin aslında ya. Omen'ı sesleri keşke.
Pardon ya. Vuramadım. Açılıyor olabilir.
Ha, Odin çekmişler bile kanka.
Çeker kanka ben.
Tamam yavaşlatalım oyunu, yavaşlatalım oyunu. Kaldırabiliyorsan kaldır.
Tamam bak. Kijo bak.
Double door abi. Biliyorum.
Gel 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 gel.
Bir saniye.
Dur dur. Kijo'nun yeri çok iyi.
Bravo. Bir tane sağda.
A'daki geldi B'den. B tarafı geldi.
Tamam sakin sakin.
Uzun da kalsana.
Double or'a dikkat.
Spike yerinde.
O şeyim var abi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bravo oğlum sana.
A'daydı en son.
Helal oğlum sana.
Helal beyler.
Ellerine sağlık. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Ceyda'cığım burayı da klip alır mısın rica etsem?
Açılmıyor. Hadi işim gücüm var.
Teşekkür ederim. Şimdiden eline sağlık. Gene C long açacağım. Didem nasılsın? İyi misin?
Ultim de var. Ama abi ultim longa C long'dan bir işe yaramaz onu diyeyim.
A'ya gireriz ya.
Kanka
Yani side'a
A'ya girelim.
A'dan
A
girmemiz gerekiyor.
bırakırız.
short her el açılıyor. Onu bir beklesek. Ben mal gibi ölüyorum ama.
Ben short alırım ki ya. Short'u yapamazlar bana.
Operatör yine olabilir. Dikkat edin uzuna. 2, 2, 3 short gidelim
Çekilin yolumdan.
Bak açılacak yine Reyna.
hatta.
Ne yapıyor lan o? Bıçak atıyor.
Basacağım ulti abi.
Üstte üstte o şey üstünde.
Kanka aldı en sonunda ya. Helal olsun.
Basamadım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Gayet keyiflerimiz yerinde, bomba gibiyiz. Ne yaptın bilgisayar işine Didem?
Adamın çocukları ya. Oyunu çekmiş şöyle.
Çözebildin mi? Şapkam orijinaldir bu arada. Gerçekten. Staples Center'dan aldım.
Bir düşman kaldı.
Los Angeles'tan.
Bilmiyorum ki öyle koşuyor.
Muhtemelen operatör geliyor. Long duydum gibi. Ne yapıyorsun kanka? Doğru duymuşum long. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Çok sevindim.
Son sayı.
Operatörüm? E beyler operatörüm? Beyler meler? Kimse almadı mı?
Ben görmedim kanka. İste atalım.
Ya Raze'in shotgun'ını alıyorsunuz ama yerden.
Abi skinli Phantom var mı?
Var. Var var.
Bende var, anomali var.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Fark etmez abi, desen olsun yeter.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Düşman yerde.
Uy.
Şimdi.
Joy double orada.
Ah! Bıçaklandı.
Ya ikincisini yaz zıplıyor ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
B dönüyor C'ye. Double door açıldı.
Oo adam benim şeyimi yapmış.
Dolduruyorum.
Tamam satmayalım.
Silahımı aldı haberiniz olsun.
Pompalısı var Sage'in. Sage'in pompalısı var.
3. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Onun önünde iki tane var.
4.
Önümde ya kardeşim.
Sage ne yapıyor? Ne gidiyor ben anlamadım.
Hayır.
O sinirlendi ya pompalıya.
111, 111, 111.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya anası.
Ben bir can
Anası.
Pompalı geldi kanka.
Kanka. Özür dilerim.
verdik ya. Ulti basmadım ben.
4 adam vurdum.
Güzel bir kapanış olacaktı. Güzel bir kapanış olacaktı.
Hayda, 78 tane bomba kaldı
Keşke koruyun jet yapsaydım.
Jet abi AP atabilirim sana istersen.
sadece.
Olur, sevinirim.
Teçhizat lazım.
Ben sana AP, sen bana bir tane Phantom abi.
Killjoy sen benden iste. Biriniz benden isteyin ya.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Hatta sen atsın sana, sen onu şey yapma.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir an geliyordu, evet.
Aldık abi. Ha ama Jet'in parası az abi, evet.
Sat Killjoy, sat Killjoy, sat. Sen sat.
Operatör aldılar onları, dikkat edin.
Ben satamıyorum abi. O şey.
Satarsa ona gider. Satarsa ona gider. Sen sat. Benden iste.
Hayır işte abi öyle değil.
Yok yok yok, satamıyor satamıyor.
Bana desen
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aa, okey.
Görüş kısıtlanıyor.
abi ulti basarsam alacağız.
Oo!
Oğlum benim işim bana yapıyor amına koydum ya.
Operatör mü var?
Var var var.
İkisi de bende, ikisi de bende.
Bir düşman kaldı.
Bende bende bende.
Elinize sağlık beyler.
Kör kör.
Bıçak atak mı abi?
Tertemiz.
Çıkın bıçak.
Bıçak atak.
Oğlum vuruyordu adam.
Elinize sağlık abi.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık. Reis abi, Jet abi.
Arkadaşlar yayınlara beklerim.
Evet.
Buyurun.
Eyvallah eyvallah.
Ne tatlı çocuktu ya. Killjoy muydu o? Jet abi bilmem ne abi diyen. Çok tatlı çocuktu. Tamam o zaman. Görüşürüz YouTube. Kendine çok iyi bak.